Hepinize selam, ben geldim. Bakın, bu arada bu üstündeki geçen hani kargo açmıştım ya, onun içinden çıkan tişörttü. Çok güzel olmamış mı? Evin içinde giymek için güzel bir tişört. Buradan tekrar teşekkür ediyorum. Size yeni video çekiyorum. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bir konuğumuz var. Onunla beraber elmalı kurabiye yapacağız. Ben kurabiyede böyle dışı çıtır gibi görünsün ama yumuşacık olsun. Öyle seviyorum. Elmalı kurabiyeyi de çok severim. Aslında kolay. Herkesin yaptığı bir tariftir. Daha önce kanalımda yapmış mıydım? Hatırlamıyorum ama Ramazan ayındayız. Akşama iftara güzel bir tatlı yapıyoruz. Tatlı kurabiye artık. Dün gene pastası yaptı Rabiş. Gerçekten çok güzeldi. Bugün de böyle bir şey yapmak istedik. Biraz da iftar hazırlığımı göstereceğim size. Konuğumuz gelmeden ben bir giriş yapayım <laughs> dedim. İnşallah güzel bir video olur. Beğenirsiniz. Bir önceki videoda moralim bozulduğu için bana motivasyon ettiğiniz için, beni moral olarak düzelttiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok <laughs> seviyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. İyi geliyorsunuz bana. Ben de size iyi geliyorsam ne mutlu bana. Ee, öyle Ramazan'ın beşinci günü mü? Evet, bugün beşinci günündeyiz. Ben her gün menü paylaşıyorum. Burada da paylaşsam mı diye düşünüyorum Shorts kısmında her gün. Paylaşayım mı bana yazın. Eğer paylaşayım derseniz bugün hepsini bir anda paylaşırım. Şey yaparım. Ondan sonra da gün gün onları da paylaşmaya devam ederim. Başka ne diyecektim? <laughs> Bilmiyorum. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi sakın unutmayın. Instagram'da iki hesabım var. Birisi Gizo iki O ile nokta sıfır yedi. Bu kendi kullandığım hesap. Diğeri de Gizemli Lezzetler diye yemek hesabım var. İkisini de takip alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Tarifte görüşürüz.
Başladı.
Akşama ekmek ıslayacağız. Şöyle yufkalarımızı. Tabii kıra kıra çıkaracağım için. Şöyle koyuyoruz. Bismillah. Böyle ıslatıyoruz. Ne kadar erken ıslarsak o kadar çabuk. Yani güzel yumuşar. Çok beceremediğimi söyleyeyim. Bir şey olmaz. Sizde var mı?
Ne?
Hmm.
Ne gezer o? Öğreneceğiz.
Hayır, annen yapmıyor mu?
Ha yapıyor.
Benim annem de yapardı da öncesinde şey böyle hani kadınlar toplaşır böyle bir gecekondu gibi bir şeyde sobalı yaparlar ya.
Ben küçükken ben küçükken fazla satıp hamur etmiştim mesela.
Aynen. <laughs> Şimdi benimki de öyle olacak.
Ben çok severim ya. Kıtır kıtır yerdim cips gibi.
Bu YouTube'a mı ekleyeceksin?
Hı hı. Bir şey olmaz.
Sonra diyecekler YouTube'da da çok konuşuyormuş. Susun. <laughs>
<laughs>
Kaç tane oldu? Abi saydın mı?
Sayma, bereketi kaçmasın.
Ha, ha.
Hmm.
Bir de hepsini suluyormuşum bereketi kaçmasın diye.
Aynen.
Kenarları şey kalacak gibi sert. iki, dört, yeter bence ya, beş tane.
Yeter.
Arkadaşlar konuğumuz Aslan.
Merhaba.
Bugün bize kurabiyeli elma, kurabiye, elmalı kurabiye yapacak.
<laughs> Elmalı kurabiye.
Ben yoğuracağım, o da elmasını hazırlayacak.
Ben de yan konuk olarak sayılmıyor muyum?
Evet. Sohbet edebiliriz. Tabii ki. <laughs>
Şimdi nasıl nasıl başlayalım? Sen bunu bu tarafa al.
O tarafa alalım, evet. Ee, öncelikle şey yapalım.
Hmm, çok iyi.
Ee, tere, tereyağını, margarini, yağı biraz açman gerekiyor elini.
Tamam. Fatma sen onları bana ver. Toz şeker lazım değil mi bir de?
Neyi vereyim?
Toz şeker lazım, evet.
Tamam siz yapın, ben hemen toz şeker alıp geliyorum.
Geç bakalım. Onları al. Diğer tarafa götür. Ben de şunları yapayım bir an önce. Arkadaşlar elmalı kurabiye benim en sevdiğim kurabiyedir. Diğer kurabiyelerin benim için pek bir önemi yok. <laughs> Ne kadar e, pastacılık istesem de.
Şimdi bunu atıyoruz.
Evet.
Evet.
Biz iki ile çarpıyoruz, tekrar söyleyeyim.
Bunu ne yapacaksın?
Çünkü çok güzel oluyor. O yüzden çabuk bitiyor.
Yoğurdu.
Yoğurdu.
Başka?
Ondan sonra te, e, sıvı yağını koy. Biraz aç şeyi. Hı. <laughs> Buna bir şey lazım ya. Şunları oyayım. Şunlardan birini. Tamam. Şunu şuraya koyayım. Sert mi? Margarin.
İki ölçek mi yapıyorsun?
İki ölçek yapıyoruz.
Evet, normalde yüz yirmi beş gram margarin.
Tarifini yine yazarız ya. Açıklamaya.
Açıklamaya yazarız tam olarak.
Aynen. Normalde yeşil ekşi elma olması gerekiyor ama ben e, kırmızı elma oluyor genelde bizde. Anlayamadığım şekilde ne zaman kurabiye yapmak istesem.
Her zaman.
E, onun için limon koyuyorum biraz içine. Limon kabuğu koyuyorum. O onu dengeliyor. Ekşi tatlı bir kurabiye oluyor. Geçen yaptığımız kurabiyeyle aynı bu.
O günkü güzeldi.
O kadar gömmüşlerdi ama. <laughs>
TikTok izlemeyenler, YouTube'dan sadece takip edenler de var.
Bizim evde mesela Fatma Nur normal yemekleri yapar. O kesin sıcakta çalışacak biliyor musun?
Alakart mı?
Alakart değil, o sıcak diye geçiyor ama sıcak da çok zor ya gerçekten.
İşte.
Bu arada
Şey.
Ya ben daha çok sulu yemek seviyorum.
ikisi de aşçılık okuyor. Benim okuduğum okulda onlar aşçılık bölümündeler.
Bir ara gezdirelim.
Bir ara gezdirelim okulu.
Aynen.
Başka?
Şimdi onları koyduktan sonra pudra şekerini koyacaksın. Kabartma tozuyla unu karıştırmamız lazım. Önce bir Fatma Nur onu sen yapsana.
Şey başka? Sadece bu mu?
Ee, eleyerek içine dökeceğiz sonrasında. Bir bakayım başka bir şey yok.
Eleği sen aldın ama.
Tamam, başka elek yok mu?
Hı hı.
Ciddi misin?
Vallahi. Elemesek ne olur? Hazır un.
Ee, topaklanır.
Aynen.
Ne yapacağız?
O zaman tamam. Şöyle alayım şunları bir sudan geçireyim ya. Yapacak bir şey yok. Sonra kurularız.
İftara da ben köfte, patates gibi tepsi kebabı yapacağım.
Bir tane yetmez. Ha?
Bir tane getirdim.
Ondan sonra çok
Bir şey olmaz.
İki ölçek
kabarmıyor zaten ya.
Ölçek yapıyorum evet.
Bir tane yeter mi?
Yeter be.
Tamam.
Zaten ince açıyoruz.
İyice ezdim bu arada, hiç kalmadı.
Çekiyor ya kendini.
Oradaki havluyu kurulayabilirsin.
Bu şu abi.
Hı hı. Şimdi iyice yoğuracağız.
Tamam.
Bir dahakine hatırlat, elek melek <laughs> almayayım elime.
<laughs> Nereden buldun sen onu?
Ne bileyim elime geçen ilk şeyi aldım valla. Geçmiş midir sence?
Geçmiş.
İnşallah.
En fazla tutar ya, ne olacak?
Şöyle açayım.
Hepsini döksek.
Yavaş yavaş dökeceğiz çünkü e, yo, hı şey olmasın bir anda zorlar seni.
Ha, karıştıra karıştıra.
Tamam, buradan.
Fatma gel sen devamını dök.
Eleyerek dök.
Bu bence çayın yanına falan çok güzel oluyor. İftardan sonra da yenilebilecek
Aynen, kıyır kıyır güzel oluyor.
ağır bir şey değil.
Yani annem bazen üşenip e, çok büyük yapıyordu kurabiyeleri. Hani büyük poğaça yaparlar ya küçükken.
Aynen, bazıları öyle yapıyor.
<laughs> Sonra bizim bu videonun sonunda mesela <laughs> şöyle şöyle kurabiyeler.
Kocaman kocaman yapıyormuşuz evde.
Ama bir şey söyleyeyim, hiçbir lezzeti annemin yaptığı şeylerde bulamıyorum. Onlar dış-, yani dışarıdakilerde bulamıyorum. Sizde de öyle oluyor mu?
Anne farklı oluyor.
Annem önceden bir poğaça yapardı. Böyle ekmek <laughs> kadar. İstisnasız. Çok güzel olurdu ya. Değil mi?
Ben dışarıdaki şeyleri daha çok seviyorum galiba.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben Antalya'da simit yedik. Nerede simit yersek ye-, yiyelim içi dolu bir simit göremedim ben.
Çıtır da değildi mesela.
Çıtır da değil.
Simit konusunda Antalya çok da iyi değil zaten.
Aynen.
Ankara simidi yani doyuyorsun.
Gönlümün padişahı.
Konya etli ekmek. Fatma Konya Konyalı.
Evet.
Aslan Ankaralı.
Şöyle Sıhhiye'de olacaksın.
Dur fazla olacak gibi.
Tamam mı?
Bunu bir yoğurayım da.
Ya da Kızılay'da. Metronun kenarında şöyle bir simitçi.
Ankaralılara selam. <laughs> Hatırladılar şimdi.
Konyalılara da selam.
Şu etli ekmek çekti canım ya.
Pide mi diyorsun?
Pide mi o?
Hayır ettirme.
Etli ekmek farklı bir şey.
<laughs> Evet lütfen.
<laughs> Çıldırıyor.
İp ince ama üstünde et var.
Konyalılar linçleyelim. <laughs>
Bereketli olacak bak, sıçrıyor.
Dökeyim mi?
Gece de selam veriyor. Gece de Antalyalı arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs> Gece bana kızdı galiba biraz simit konusunda.
Köylü bu çocuğu. Aynen.
Yoldan kimse geçmesin. Herkes ona baksın istiyor.
Ay gece çok tatlı ama ya. Ben ona verecektim aslında o tavukları. Ama sonra biz geçerken bir tane köpek gördük şurada.
Yok kız, biz veriyoruz zaten. Ona verin, daha iyi olmuş.
Bir tane ayağı olmayan köpeği gördün değil mi?
Evet, o hep var.
O kadar içim acıdı ki ona.
Bayağıdır yoktu, ben öldü sandım onu.
Bitti mi o?
Hayır, biraz daha.
Kıvamı nasıl?
Biraz daha yoğursun da.
Yumuşak. Nasıl bir kıvam olacak? Ben hatırlı bayağı oldu yoğurmayalı ya.
Kulak memesi.
Bak,
Şu
Gerçekten sıçrıyor.
e, bazı
kenarları da alsana.
Hmm.
kurabiyeler vardır. Tuzlu kurabiyeler mesela şey gibi olur. E, nasıl anlatayım sana? Çocukların oyun hamuru olur ya.
Kinetik kum gibi.
Onun gibi olur. Bazıları da işte böyle oluyor. Genelde böyle elmalı kurabiye, ne bileyim meyveli kurabiyelerde.
Biraz daha gerekir. Dur şunu da dökeyim.
Dök sen yanına.
Elini çeksene.
Dök dök.
Gece coştu.
Arada geliyorlar. Gecenin bir yarısı internetten köpekler neden havlar, nasıl susturulur diye inceleme yapıyorum.
<laughs>
Biz bağırırsak daha çok havlıyorlarmış, oyun sanıyorlarmış.
Hmm. Ama susmazsa ne yapacağız?
Onlar da bizim gibi korkabiliyorlarmış.
Bakayım.
Gidip sevecekmişiz.
Rabia geldi mi? Bakayım.
Gecenin yavruları hakkında hiç şey yaptınız mı? Baktınız mı?
Valla birisi tanıdığımızda hepsini sahiplendirmişler.
Yoksa sahiplendirilmiş.
Bir başka da bilgi vermediler zaten ama hepsinin yuvası varmış.
Ne kadar kötü ya. Benim ablam da kalkmış ne yapmış biliyor musun?
Biraz
Ben çok hayvan seviyorum ya. Gitmiş bir tane Pitbull Retriever sahipleneyim demiş. Dedim ki evde bir tane koltuk bırakmaz o.
evet parçalıyorlar.
<laughs> Bizim bir kedimiz vardı. İsmini ben böyle havalı bir şey koymak istemiştim. Ne bileyim Joker'di, ne bileyim Alex falan. <laughs> O tarz bir şey koyayım dedim. Ablam Şakire dedi. Böyle o kadar değişik bir kedi ki ona takıldı. Şakire deyince sadece o kelimeye tepki veriyordu. Biz de el mecbur Şakire demek zorunda kaldık. Yani içi bizi dışı sizi yakar öyle diyeyim. Çok garip bir kediydi ya. Valla.
Hayvanlar gerçekten çok farklı. Sence?
Olmuş olmuş. İyi yoğurmam lazım onu. Ama hayvan sevgisi başka ya. Evlat sevgisine benziyor gerçekten.
Vallahi.
Ama daha bir koşulsuz gibi geliyor bana hayvan sevgisi.
Yani şey diyorlar, niye besliyorsun, sana yumurta mı veriyor, etini mi yiyeceksin? Ama öyle değil, gerçekten farklı bir bağ oluşuyor. Ben az ağlamadım gece için, siz de biliyorsunuz zaten.
Evet.
Kankalarım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gece harbiden kilo vermiş. Bayağı vermiş ya.
İşte doğumundan sonra falan şey böyle saldı.
Önceden daha şeydi. Ne zaman peki alabiliyor kilo geri?
Onu hiç bilmiyorum.
Ama çok zayıflamış.
Ama beslenmesi falan bayağı iyi.
Tabii canım. Onun yediğini yemin ediyorum biz yesek.
Yeter mi bu?
Bakayım kanka. İyi, gayet iyi.
Tamam.
Hı.
Hamurumuz hazır. Şimdi elmalarımızı da yapıp geleceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bakın elmamızı böyle hazırladık. Tarçınını falan koyduk. O hamur. Şimdi ben köftemi yoğurup yemeğime başlayacağım yayında. Sonra tekrardan videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Soğuyacak bu da. Başka bir kaba alacağız, soğutacağız. Arkadaşlar biz böyle başladık.
Ha, oradan mı?
Hamurumuz bayağı dinlendi. Dinlenmesine aslında gerek yok değil mi?
Yok yok, hiç gerek yok.
Yani böyle bardak yardımıyla açıp şey oklavayla açıp şu şekilde görüyorsunuz. Minik bir kapatış yapıyoruz. Şunları şey koysana sen, yağlı kağıtları.
Nerede?
Aha.
Ha burada.
Böyle hazırlıyoruz. Konuğumuz bugün bize elmalı kurabiye yaptı arkadaşlar. Akşam çayın yanında mis gibi yiyeceğiz. Umarım siz de yapar denersiniz.
Bir tane mi tepsi?
Bakın. Hı hı. Şey iki tane var. Altında da var. Böyle minnak minnak hepsini dizeceğiz. Büküştür istersen bir. Düz durur en azından.
Bak böyle yapayım böyle ha.
Şöyle şu tarafı çok çekmedi. Gözüküyor mu?
Şöyle oturacağım. O kadar uzun zamandır oturmamışım ki.
Fatma gözükmüyor yalnız.
Sana sonra bir daha <laughs> göstereyim. Böyle.
Şunları şuradan al kuzucuğum.
Kaşığı unutmuşuz. Yoksa elimizde koymazdık yani. Şimdi hemen derler. Niye elinizde koyuyorsunuz?
Önce diyecekleri şey niye şey yufka açılan <laughs> masada. Mermerde yapın ama siz, çünkü tahta şeye yapışıyor genelde.
Yapışıyor aynen. Bir yandan da yemek yaptığımız için böyle minnak minnak tam bir lokmalık.
Ayağım uçtu lan.
Aynen. Tam çayın yanında.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Ayağım uçtu, dur. <laughs> Ben çalacağım. Ha. Aa, bu kapak koyabiliriz bunu.
Kameramanımız zor anlar yaşıyor şu an. Yemek de yaparım salçayla.
Salçayla göbek de atarım.
Fotoğraf çekiyor mu şu an? Beyaz bir düğme var mı orada?
Evet.
Bassana. Bastın mı?
Bastım.
Tamam.
Gözüne çıksın.
<laughs> Hayır daha.
Çok kapalı çıktı. Tamam.
Yemek de yaparım salçayla, göbek de atarım salçayla.
Bir şey diyeyim mi? Elma böyle e, kıyma gibi duruyor. <laughs>
Ya bir şey değil mi? Bu çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum bunu.
Önüne doğru alsan da şey yapsak.
Tamam dur bir dakika şunları yapayım.
Arkadaşlar kesinlikle tahtada yapmayın çünkü yapışacağını bile bile e, oluyor.
Bile bile yandı yüreğim.
Yandı yüreğim.
Nasılmış kameraman olmak?
Al bakalım. Hızlı yapılıyor ama değil mi?
Yövmiyem ne kadar güzel.
Ne?
Yövmiyem ne kadar? <laughs>
Bilemiyorum artık. Telefonun izlemesi daha kolay değil mi Fatma?
Evet. <laughs> Biz izliyoruz.
Ben size şu an iş yaptırıyorum. Neyse reklam gelirinden sonra uğraşırız ya. Şey yaparız.
Sen şuna bir tane Alman çikolatası ver. <laughs> Vallahi ödeşiriz, tamam mı?
Vereyim kız. Hak ettim bak şimdi.
Yani illa hak etmem mi gerekiyordu be?
Yok kız, ben de yemedim gerçekten.
Ciddi misin?
Koyduğum yeri bile unutmuşum. Vallahi yemedim. Ama vereyim. Akşam hatırlat. Sen kapat onu.
Ne? Kimden hoşlanıyorsun? Benim arkadaşlar şuradan takip ederseniz. Gizem şunu da koy.
Çalıştırıyorum kankilerim bakın. Çalış. Hmm, mis gibi. Üstüne de pudra şekeri. Son hali de böyle oldu. Bir tane yiyelim. Mis gibi. Çok güzel olmuş. Böyle çıtır çıtır gibi ama yumuşacık. Tam dediğim gibi. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir kusurum olduysa affola. Ee, konuklarımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Çok çekemedim. Kusura bakmayın. Bir yandan yayın yapmaya da çalıştım. Yayındakiler zaten biliyorlar. TikTok'ta olmadığınız için buradaki bazıları sırf sizin için tekrar tekrar açıp açıp çektim. Ee, sizi çok seviyorum. Kıymetinizi bilin ha. Şaka bir yana benim sizin kıymetinizi bilmem gerekiyor. Öyle işte. Kendinize çok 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 iyi bakın. Böyle videolar atmaya devam edeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.